Dik üçgenlerdeki oranlar konusuyla alakalı test çözeceğiz sizinle. Yarım kalan bir testimiz vardı. Onu devam ediyoruz. 9. sorudan başlayalım. Yukarıda verilen düzgün sekizgene göre sin y kaçtır? Düzgün sekizgenin bir dış açısını bulmamız gerek. 360 bölü 8. Neden 360 bölü 8? Dış açılar toplamı 360 derecedir. 8'e bölerseniz bir tanesini bulmuş olursunuz. 36'da 8 4 kere 4 kere 8 32. Kalan 4. 40'da 8 5 defa 5 kere 8 40. Bir dış açısı 45. Yani sin y de dikleri aslında sin 45 soruluyor bize. Sin 45'in değerini biliyoruz. Kök 2 bölü 2. Diğer bir ifadeyle 1 bölü kök 2 yani Denizli. ABC dik üçgenin alanı 36'dır. Şuraya x derseniz 12 çarpı x bölü 2 eşittir 36'dır. 2 ile 12'yi sadeleştirin 6. 6x eşittir 36 ise x eşittir 6. BC 6 çıktı. Kotanjant m. Kotanjant m ne demek? Komşusu bölü karşısı. Yani 6 bölü 12 yani 1 bölü 2 cevap Adana. 11. soru. 85 derece ve 5 dereceler var sorunun içinde. O zaman bir tane dik üçgen çizelim. Açıları 90 derece, 5 derece ve 85 derece olsun. A, B, C de kenarlarımız olsun. 11 cos 5, 11 çarpı kosinüs 5 yani 5'in komşusu bölü hipotenüs B bölü C. Eksi 3 çarpı sinüs 85 yani 85'in karşısı bölü hipotenüs B bölü C. Bölü sinüs 85 3 tane sinüs 85 B bölü C artı kosinüs 5 yani komşu bölü hipotenüsten B bölü C. Yukarısı 8 tane B bölü C, aşağısı 4 tane B bölü C. B bölü C'ler gitti. 8 bölü 4'ten sonuç 2, cevap Denizli. 12. soru. X 0 ile 90 derece arasında sinüs x bölü tanjant x aşağıdakilerden hangisine eşittir denir. Bir tane üçgen çizelim bunun için.
Evet, şurası x derece olsun. A, B, C kenarları olsun. Şurası da 90 derece. Sinüs x nedir? Karşı bölü hipotenüs. A bölü C bölü tanjant x. Karşı bölü komşu A bölü B. Birinciyi aynen yazıyorum A bölü C. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum B bölü A. A'lar birbirini götürdü. B bölü C. X ile alakalı B bölü C ne olabilir? Komşusu C neydi? Hipotenüs. O zaman bu Ko ile başlayan, nüsle biten kosinüs x'tir. Başka bir şey değildir. Cevap Bursa. Yukarıda verilen ABCD dikdörtgeninin alanı 35'tir. Dikdörtgenin alanı 35 ise burası 9 verilmiş. O 135 deniyor. 135 bölü 9'dan 15 olur uzun kenar. Tanjant x karşıdır. Karşı bölü komşudur. X'in karşısında 9 var. Komşusunda 15 var. 3 ile sadeleştirirseniz 3 bölü 5 olur cevap Ceyhan. Aşağıda verilen trigonometrik oranlardan hangisi en büyüktür deniyor. Sinüsle açı büyüdükçe değer büyüyordu. Hepsini sinüs cinsinden yazalım. Sinüs 2, kosinüs 2, kosinüs 88 demektir. Sinüs 3, kosinüs 3 ne demektir? Sinüs 87. En büyük değer sinüs 88 yani kosinüs 2, cevap Bursa. Trigonometrik oranlardan hangisi en küçüktür? Tanjant açı büyüdükçe değeri büyür. Tanjant 1, tanjant 1'dir. Kotanjant 1, tanjant 89'dur. Tanjant 4, tanjant 4. Kotanjant 4 de tanjant 86'dır. En büyük açı tanjant 89 yani kotanjant 1, cevap Bursa. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Tanjant 10 artı tanjant 10, tanjant 20 etmez. Kotanjant 40 eksi kotanjant 30, kotanjant 30 etmez. Kosinüs 50 bölü kosinüs 5 10 etmez. Sinüs 14 artı sinüs 14. Bir tane sinüs 14, bir tane daha sinüs 14 ne yapar? İki tane sinüs 14 yapar. Cevap Denizli.
Testimiz burada bitiyor. Bu konuyla alakalı daha fazla test ve diğer konulardan da testin çözümlerini bulabileceğiniz sitemiz ragipsahin.com'a Google'a cehalet düşmanı yazarak ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle başarılar diliyorum.